Arkadaşlar hazır mısınız bugün köy binası dokuzu bitirmeye? Ben dünden hazırım. Sizler de hazırsınız. Videomuza geçiyoruz. Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün bir level hesaptayız ve bu videoda köy binası dokuzu da bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi videonun başındayken de şöyle bir karar aldım dostlar. Onu da aktarmak istiyorum. Bundan sonraki belediye binalarında, yani köy binası on, on bir, on iki, on üç, on dörtlerde işler daha da zorlaşacağından dolayı arkadaşlar tek videoda bitirmem imkansız hale gelecek. Ben de ayrı ayrı zamanlarda arkadaşlar o kısımları çekip, yani part part çekip tek videoda birleştirip yayınlamayı düşünüyorum. Yani bu bir level serimiz her bir videoda bir belediye binası bitecek şeklinde on dört bölümde bitmiş olacak. İlk defa bir seriyi tamamlamış olacağım dostlarım. Bunun da tabii ki heyecanı var. Özellikle ekstra bu bir level serisine sağlam like'lar bekliyorum arkadaşlar. Her bölüm için yani bir on bin like gelirse çok ama çok mutlu olurum. Yani gerçekten çok zor bir seri. O kadar emek harcıyorum, yani on bin like bile gelirse gerçekten çok az. Ama motivasyon için arkadaşlar on bin like atmanız yeterli olacaktır. Bir de kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşım, sen de hoş geldin. Bak gizli gizli izliyorsun, görüyorum. Bir abone olursan sevinirim. Ve yanındaki çan işaretini de aç. Yani video attığım zaman bildirim gelir. Şimdi iki günlük, iki gün bir saatlik arkadaşlar. Hızlandırmamız mevcut. Buradan ne diyor abicim? Doğru, ligler bitti. Buradan ne veriyorsun? beş elmas severiz. Bu arada beşinci inşaatçı sanki ben köy binası on dörde falan geçince alabileceğim. Öyle gözüküyor. Bir şuraları da bir temizleyeyim hızlı bir şekilde. Tamamdır, çalı çırpıları kaldırmış bulunmaktayım. Şöyle ölü mezarları da kaldıralım. Burada bir milyon ganimetim var. Bu burada kalsın dostlar. Yedekte ganimet bulamazsak onu kullanırız. Şimdi aynı zamanda bizim neleri dikmemiz gerekiyor? Oy anam oy. Burada beni zorlayacak olanlar biraz ilk sayıları olacak. Onun dışında zaten bunlar hemen bitecek. Şöyle başlayalım baştan arkadaşlar. onar saniyelik olanları dikeyim hızlıca. Ondan sonra böyle bir hesap yapacağım. Bakalım ilk önce hangileri bitecek. Bir tane arkadaşlar son cephanem, son kurşunum kaldı. Tabii ki de neyden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz. İnşaatçı iksiri arkadaşlar. Onu da almak, e, kullanacağız bu videoda. Tabii köy binası onda ne yapacağım hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum dostlar. İnşallah köy binası ona geçtiğim zaman paketler arasına arkadaşlar bir tane iksir yerleştirirler. Şöyle bakalım, kaynaklardan altın deposu kaldı. Bunu da dikeyim aga bu şekilde. Tamamdır, savunma bölümünden pek bir şey kalmadı. Pardon, kaynaklar bölümünden altı saat mi? Kalsın bu burada, en son basacağız. Önemli olanlar şu an duvarlar, savunmalar vesaire vesaire. Şimdi duvarları ne taraftan götürsem diye düşünüyorum. Bence şu şekilde yukarıdan şöyle aga sallayalım. Şöyle gönder gönder gönder. Zaten yirmi beş duvarda yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, zaten çok uzun sürmeyecek. Şunları da buraya dikeyim aga.
Abicim bizden aldıkları ganimetin haddi hesabı yok ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok da önemli değil. Alsınlar ganimet, kasarız biz. Ve bu bölümde bir de kraliçemize dikmek istiyorum. Bu da o beşinci seviye olacak değil mi? Aynen altıncı seviye. Bir levelde var. altıncı seviye olacak. Şimdi burada kral ve kraliçemin bana vereceği destekle ganimet kasmam gerekiyor. Aynı zamanda güzel paketler var burada arkadaşlar. Bak bu yüz altmış dokuz liralık paketi alırım almasına da şimdi değil. Belki köy binası ona geçtiğim zaman, çünkü zaten inşaatçı iksirimiz var. Şimdi gelelim burada iki saat, altı saat, üç saat, üç saat var. Bir de iki gün var. Buradan tuzaklarımıza dikmek istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda buradan vereceği bir milyon ganimetler var. Bunları da almak istiyorum. Şöyle hazinemi toparlayayım, iyice bomboş edeyim. Şöyle güdümlü hava mayını da dikelim aga iki tane. Gayet güzel. Tuzaklar da bitti değil mi? Bitti mi? Bitti. Güzel. Savunma bölümünden sadece iki dört tane kaldı. Şimdi bu hava savunmalarını basacağım. Ondan sonra büyücü, hava patlatıcısı, gizli Tesla. En son belediye binasını basarken X aylarında basıp belediye binası ona geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama bir dakika. Öyle oluyor. Evet evet tamam, kaynaklarda da çünkü bir tane kalmıştı. Bir an matematik hesabını yanlış mı yaptım diye düşündüm de. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Şöyle hemen dikeyim şu savunmaları şu köşeye. Ondan sonra saldırılar yapacağız. Kaynak iksirlerimizi, kaynak iksir değil, dört x yıldız puanımız var. O, e, bu görevi bitireceğiz, konuşamadım bir türlü. Şuradan büyücüyü de bir dikeyim, gayet güzel. Ondan sonra savunma bölümünden ne var? Hava patlatıcı altı saat istiyor. Sizce bunun bas bas gitsin aga ya, çok da önemli değil. Gerekirse arkadaşlar kitap kullanırız. Şöyle bunları da basayım, Tesla'larım da bitti galiba değil mi inşaatçılarım? Evet bitti. Şimdi şunları bir hızlandırmam yok mu? Tabii ki de var. Sizler hızlandırmamı şöyle hızlandırdıktan sonra dostlar birlikler bölümüne bakıyorum. Tamam, idare ediyor. Şuradan eşleşme bul diyeceğim. Özellikle yıldız alabileceğim tarzdaki köylere saldırayım ki arkadaşlar bir milyon altın ve iksirle bonusumu hızlıca tamamlayabileyim. Bak buna dalınabilir ama yıldız alabilir miyim? Bence alırım. Niye almayayım aga? Şimdi şu aşağı tamamlarsak şuradaki top ve e, okçu kulelerini indirebilirsek bence neden olmasın. Şöyle aga. Hmm, düşünüyorum. Bir buradan, bir buradan. Şuradan aga. Allah, püskürtücüye takıldı. Hava savunması varmış orada. Şuradaki büyücüyü bir indirelim önce. Tamam, indirdik. Hava savunmasını indirmeden önce şuradaki havanı bir indirelim. Ondan sonra hava savunmasını indireceğiz. Bir tane şuraya atayım. Yıldız toparlamamız lazım da şimdiden arkadaşlar ve bu belediyede bize bir tane ordu kampı vermedi. Vermeyecekti artık. Yani yükseltemeyeceğiz. Yani bu askerlerle idare etmeye çalışacağım. Köy binası sonunda ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle hava soğumasını da indirdik. Şuradan binicileri göndereyim aga. İki tane binicimiz var. İki tane de yıldırım atmam yok mu şöyle? Bari topu indirsinler aga. Minyonları salladım. Şöyle minyonları salla aga. Bir tane daha gerekirse çarpma atarım şu şekilde. Gayet güzel. Kralı buradan, kraliçeyi de buradan bırakacağım. Özelliklerini en son kullanırım gerekirse. yüzde otuz dörde kadar ulaştık bu arada. yüzde kırk bir. Yıldız alalım yeterli bir de. Şöyle kırk üç, kırk altı, kırk sekiz tamam, yüzde elli çıkışımı verebilirim bence. Gayet iyi altın kastık arkadaşlar burada. Şimdi belediye binamız ne kadar ganimet istiyor? dört milyon. Heh, tamam, basabiliyormuşum. Bir an dedim acaba depomu basmak durumunda kalacağım. Gerekirse şuradaki altın deposunu sürekli sürekli basabilirim arkadaşlar. Ve şurada bir ürünümüz var. Bu ürünü ve çekici kullanmayacağım bu arada. Sonraki belediyelerde belki işime yarar dostlar. Bu sebepten dolayı kitapla ürünü kullanmayacağım. Ve burada bir eğitim iksiri var bu arada. Teşekkürler Arda'cığım biniciler için. Şuradan kışlalarımı hızlandırabilirsem çok tatlı olacak. Şöyle bir tık hızlandırayım çünkü seri saldırılar yapmak istiyorum. Bir de yedek. Te, te, te. Güzel. Bir dakika, yedekte de yıldız bonusum var. Onu almak istiyorum diyeceğim de. Şimdi düşünüyorum, çok güzel bir taktikten saldırmam lazım. Şöyle okçu kulelerini barbarlarla oyalayıp arkadaşlar minyonlarla indirip kral kraliçeyi de şuradaki içerideki boşluklardan almamız yok mu? Bence var. Şöyle abicim oyala. Şuradan gönder. Şuradan birkaç tane daha yollayayım. Tamam mı? Şöyle birkaç tane gönder. Şöyle minyonları da yolla. Kral, kraliçe, binicileri de göndereyim. Me- merkez binanın özellikle olduğu kısımdan saldırdım ki arkadaşlar daha rahat bir şekilde belediyeye ulaşabileyim. Şöyle gönder abicim. Büyücüyü de indirdik. dört tane minyonumuz kaldı. dört tane minyon da sağ taraftan göndereyim diyecektim. Allah'ına kavuştular. Kral ve kraliçenin özelliğini kullanmayacağım şimdi. Zaten yıldızımızı alacağız. Hatta yüzde elli iki yıldız alabilirsem çok daha tatlı olacaktır arkadaşlar. Şöyle merkez binayı alabiliyor musunuz? Alabiliyorlar. Kraliçe de zaten desteğe geldi. Bir tane çarpmamı da şu noktada kullanacağım. En az dedim belki barbarın yatağını indiririz. Yüzde alırız. Onu bile alamadık. O kadar güçsüz yıldırımım ya. Düşünseniz arkadaşlar, yıldırım büyüm barbarın yatağını alamıyor ya. Şöyle abicim binici bir tane daha gider ayak vur. Heh, tamam şimdi ölebilirsin. Zaten öleceksin. Sol tarafa gelseydi belki bir, bir ihtimal yaşayabilirdim. yüzde kırk iki, kırk üç, kırk beş, yüzde elliyi tamamlayıp çıkacağım arkadaşlar. İksire zaten ihtiyacım yok. Şöyle yüzde elliyi tamamladık. Adios amigo. Köyüme dönebilirim. yüz yirmi sekiz binde buradan kastık. Tabii amacım yıldız toparlamak arkadaşlar. Özellikle alabileceğim tarzdaki köyleri saldırayım ki. Şimdi bu saldırıda arkadaşlar klan kalemiz olmayacak. O yüzden birazcık daha düşük bir köye saldırmam gerekiyor. Aga üç X P. üç X P'ye daha ihtiyacım var. Level atlayacağım. yirmi üç level olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne oluyor? Bir şey söyleyeceğim. Bunun bir açıklaması var mı yoksa? Şimdi nasıl saldıracağım? Nasıl saldıracağım? Şimdi X sayılar var. Canımı okur. Onu biliyorum. Klan kalesi de doluysa ben bittim zaten. Dalacağım bu arada buna. Klan kalesi boş. Bu güzel bir şey. X sayılara baksana. Bir tane daha atacağım. Bak nasıl sömürüyor. Hop bitti canı. Şimdi yıldırım büyülerini atacağım. Bayağı hasar vermek için X sayılarını. Çünkü belediyeyi her türlü almam gerekecek. Şuradan Çeyrek can gitti arkadaşlar. Hmm, bir milyon şu noktaya bırakacağım, yeterli olacaktır. bir milyon şu noktaya bırakacağım. Allah, Tesla'lar çıktı. Şöyle şu o zaman bırakayım. Şunları alabilir misiniz? Alamıyorsunuz. Lanet olsun. Aga patladık. Patladık vallahi patladık. Billahi patladık. Şunları gönderdim. Kral, kraliçe, minyonları da havadan göndereceğim. Şöyle havadan yolla aga. Çünkü X ayları yere bakıyor bu arada. Bunun birazcık verdiği mutluluk var. Baksana minyonlar ya. İyi ki de minyonları almışım yanıma agalar. Şöyle. Ana, Tesla'ları indiremedik mi? Bu arada X ay düşmanı görevi bitti. Kraliçenin özelliğini kullanmaya gerek var mı? Gerek yok şu an. Çünkü görmüyor. Karışmayayım. Kraliçe sen de sakın bırakma belediyeyi. Sakın. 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 Tamam. Heh, bu şekilde. Ellemeyin. Kimse kimseye karışmasın arkadaşlar. Şöyle bakayım başka bir şey kaldı mı? yüzde elliyi zaten sadece minyonlarla saldırsak yeterli olacak da işte barbarlar iyi oyalıyor. Şöyle kraliçe belediye aldı, kraliçe sen adamın dibisin. Hatta çıkmayayım bir dakika. Ee, yüzde kırk, yüzde kırk, kırk iki. Hadi la bir ihtimal. Uf, fena vuruyor. Bir ihtimal. kırk dört, kırk beş. Çi, vallahi çıkıyordum ya. Vazgeçtim. Gençler çıkmaktan vazgeçtim. Şu altını altını da aldım bari. Sanki alamayacak kraliçe çünkü iksirin olduğu kısma kaydı. Şuradaki iksir e, toplayıcısını alıp tekrar depolara e, kayacaktır. Değil mi? Dediğim gibi oldu. İksire kaydı, sonra hadi altını alacaktı, sonra kaymazsın değil mi sağa? Yok, çünkü daha yakın arkadaşlar sola. Neyse çıkışı verelim, zaten iki yıldızı aldık bu hesaptan da. Güzel de ganimet aldığımı düşünüyorum. Kara iksir de fena değil. Bundan sonraki zaten köy binası on bire kadar arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir hero bize eşlik etmeyecek. O yüzden kara iksir şu an için yeterli. Şöyle elli elmasımızı aldık mı süper olacak. Tekrardan bir saldırı yapabiliyor muyuz? Tabii ki de yapabiliyoruz. Bir saldırı daha yapayım. Hatta iki iki alabileceğim köyleri de alsam çok daha tatlı olacak arkadaşlar. Vallahi de billahi de tillahi de bugün bir şey var arkadaşlar. Bakın ben söyledim, bugün bir şey var. Kokusu yakında çıkar. Şimdi tabii şaka maka bir yana bu köylerin çıkmasının en büyük sebebi köyümüzün çok çok düşük olması. Yani köy binası dokuz yüz ama savunmalarımızın hepsi bir seviye arkadaşlar. Bu sebepten ötürü bu tarz köyler çıkıyor. Direkt kral ve kraliçeyi bırakmam yeterli olacaktır. Şöyle özelliklerini de kullanayım. Belediyeyi alalım, yüzde elliyi tamamlayalım. Kral, e, buradaki kral ve ben niye Barbara kral diyorum? Barbar ve minyonları atmamamdaki en büyük sebep yeni saldırıdan çıktık. Yedektekiler vesaire çıkması zaman alacak. O yüzden hemen beklemeden bir taktiğim var. Mesela beklemek istemiyor musunuz? Aga ne yapıyorsun? Ekranı küçülteyim. Şöyle oyundan bir çık gir yapacağız arkadaşlar. Çıktım, girdim. Açıl susam açıl. Saldırım bitmiş olacak. Kral ve kraliçem uyanık olacak. Şöyle bakın göstereyim size de. Hani beklemek istemiyorsanız tabii ki de bakın iki yüz on abicim yüzde altmış dokuza kadar gelmişler. Saldırılar bu şekilde bitiyor. Beklemek istemiyorsanız tabii kral kraliçeniz sonuna kadar gidiyor ve hasar yiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun ki gördüğünüz üzere hasar yemiş burada. Ben buna güvenerekten yaptım. Beklememiş oldum. Hemen iki yıldızımızı da almış olduk. Beleş. Agalar bugün ne oluyor ya? Bir dakika. Sadece kraliçeden belediye almak istiyorum. İnşallah Tesla yoktur.
Güzel. Top da görmedi. Kral da şüphelenmedi. Şimdi bu sefer özelliğini basıp çıkacağım arkadaşlar. Çünkü kraliçem zaten bir önceki savaştan hasar yemişti. Bunu hesaba kataraktan beklemek durumundayım. Yani baksana adam da böyle değişik köy yapmış, anlayamadım. Şöyle abicim şöyle birazcık daha ilerlesin. Çeyrek cana geldiği zaman özelliğini basacağım, çıkacağım. Şöyle abicim birazcık daha, bir iki tane daha vur. Tamam, özelliğini kullanabiliriz arkadaşlar. Tamamdır, çıkış ver. Bu şekilde ilk yıldızımızı da aldık. Son iki yıldız mı kalmış oluyor? Evet. iki yıldızlık bir köye daha daldık mı bir milyon ganimet daha verecek ve klan kalemizde iki milyonluk yerimiz olacak arkadaşlar. Bu çok güzel. Köy binası onda inanılmaz iş yapacağını düşünüyorum. Özellikle cehennemler vesaire gelecek. Güzel gani bu arada. Cehennemler vesaire gelecek ya. Masraflı olacak. Bir de belediye binasını on bire basmamız var. Sadece o en az beş milyondan fazla tutacaktır arkadaşlar. Biz şimdiden birikimimizi yapalım. Evet. Şimdi buna dalmasam linçlenir miyim? Bence linçlenirim. Buna dalayım ben. Ama dikkatli bir şekilde dalayım. Bu adamın sadece bir topu ve bir okçusu var. Şimdi bu tarz köyleri nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Çünkü her bir savunmayı basmadan arkadaşlar, yani abicim ben de isterdim tek toptan köy binası on dörde kadar geleyim ama adam bana zorla topu da bastırtıyor, depoyu da diktirtiyor, cehennem kulesini de bastırtıyor. Yani bunları basmak zorundayız. Bu nasıl toplan okçuyu basmış gerçekten bilmiyorum ya. Çok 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 eski bir oyuncu ya da bunun bir açığı var, kimseye söylemiyorlar. Şimdi biz buradan yavaş yavaş tek tek minyonları salalım şu şekilde agalar. Şöyle minyonları sal. Burada kilit askerimiz minyon çünkü. Şöyle birer tane atacağım. Yüzdeyi zaten her türlü toparlayacağız. Bir de içeriye girmemiz yok mu? Var. Şimdi önce şuraları bir temizlesinler arkadaşlar. Şöyle birer tane daha bırakayım. Aga okçu gördü değil mi buradakini? Tamam, problem değil. Şöyle iki tane de yıldırım çakacağım. Şuradaki üç tane ok kulübeyi alabilmek için. Ondan sonra barbarları salıp kral kraliçeyi gönderip arkadaşlar belediye almaya çalışacağım. Tabi alabilirsem, o da ayrı bir soru. <laughs> Bakalım şöyle iyice bir temizliklerini yapsınlar. Bir tane daha yıldırım şu kraliçenin olduğu kısmı atayım ki yani en azından birazcık hasar vermiş olalım. Göstermelik. Şöyle barbarları gönderiyorum. Kralı ve kraliçeyi de gönderiyorum. Tekrar barbarları salla aga. Şöyle rakibin kraliçesini indirebilirsek çok tatlı olacak. Güzel, kraliçeyi indirdik. Şimdi sıra rakibin barbarında. Havan topu yok ya. Çok rahatım arkadaşlar. Böyle rahatlıkla gönderiyorum barbarcıkları. Zaten bir sürü barbarımız hala var. Şurada eskiden olduğu gibi olsaydı barbarın özelliğine bastığım zaman diğer barbarlar da arkadaşlar hasar görüyordu. Hasar görmüyordu lan. Güçleniyordu arkadaşlar bir öfke çemberin içinde. Eski otlar bilir. Köy üçlemeye gerek var mı? Gerek yok zaten. Ama çıkıyorum ben aga. Çıktım. Gerek yok. Zaten aldık altı yüz binimizi. Yeterince ganimetimize kastık. bir milyon daha gelmiş bulunmakta. Ve burada arkadaşlar hava savunmalarımız hızlıca bitecek. Ne kaldı aga? Buradan yükselt dediğim zaman iki tane X ayı, bir tane bundan kalmış oluyor. X ayların fiyatına da bakabilir miyim bu arada? Hemen savunma bölümünden birer milyon istiyor. Bak birer milyon zaten bizim klan kalemizde zaten iki milyon ganimetimiz mevcut dostlar. bir milyon da burada var.
Oh, bereket versin. Dostlarım üç inşaatçımız bitti. Şuradaki büyücü, hava savunması ve Tesla'mız bitmiş bulunmakta. Şimdi gelelim abicim tekrardan savunma bölümüne. İlk başta X aylarını dikeceğim arkadaşlar. Önceliğim X ayı. Bir X ayını diktik. Ardından ikinci X ayı. Abicim kaç gün istiyor? Bir gün yirmi, yani iki gün kısacası istiyor. Tamam, bunları diktikten sonra şuradan toparlayabilir miyim ganilerimi? Şunu toparlayayım aga. iki milyonumuz oldu. iki milyon da burada var. Bunu da toparlayacağım. dört milyonumuz oldu. Buradan da belediyeyi basacağım. Basamayacağım. Niye? <laughs> Çünkü bunun yüzünden. Bunu da dikmem gerekiyor. Şöyle bunu da dikeyim aga. Hadi sen de aradan çık. Şimdi bizim ne kadar daha beklememiz lazım? iki saat elli bir dakika. Vallahi bekleyemezdim arkadaşlar. Şuradan belediye binasında yapıştıracağım. Abo, cehennemlere bakmak istemiyorum. Cehennem gelecek. Top, top gele-, e, toptan sonra okçu kulesi gelecek. yirmi beş yeni duvar, bir X sayı daha. Sonra bombacı kulesi. Güzel, en azından arkadaşlar tekrar bize maden falan vermeyecek. Hatta birazcık daha sanki işimiz daha kolay olacak. Bir inşaatçı buna, bir inşaatçı buna, iki tane de buna koyduk mu? Ee, evet, sanki o şekilde oluyor arkadaşlar. Sanki. Hadi bakalım, inşallah köy binası son beklediğim kadar zor olmaz arkadaşlar. dört milyona da bunu basıyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle dördü de yapıştırdım. Gayet güzel. Zaten iki gün yirmi üç saat çok uzun bir süre istemiyor bizden. Onun dışında bunlar da bitmiş olacak. beş gün beş saat sonra ve iki gün sonra. Tabi bu süre zarfında depo mepo basmaya çalışacağım şuradaki uz-, küçük depoyu. Yoksa belediye binası on bire geçemeyeceğiz yoksa arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 cici bakın. Kimseye karışmayın. Adios amigo. Bye bye.